Herkese merhabalar sevgili dostlar. 11 Eylül Perşembe günü İzmir Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. İzmir'de bizleri bekleyen 9 koşul bir program var. Şimdi size bunun tahminlerini sunacağız. Bu arada Ankara tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Ankara'da da 10 koşulu bir program var. Her iki ilde de ikişer altılı mevcut. Bu yüzden birbirine denk planlama yaptığımızı belirtmem gerekiyor. Kanalımıza henüz abone değilsek arkadaşlar bir abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize yine katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden destek verebilirsiniz. Bu hatırlatmaları da yapmam gerekiyor biliyorsunuz ki. Saat 5'i çeyrek geçe ilk yarış Maiden 2 yaşlı İngilizler 1600 metrede kum piste çıkacaklar. Burada 8 adet safkan var. Favori olarak gördüğümüz isim çok açık bir şekilde 1 numara Bob Valdes, Ali Mehdi Altın binecek. Zaten ancak bir apranti binişiyle birlikte 62 kiloya düşebilmiş. Hani atın gelir düzeyi o kadar ilerlemiş vaziyette ki bir maiden için şu anda baktığınızda zaten tabela durumunda anlayabiliyorsunuz. Son 6 yarışında 2 üçüncülük ve 4 tane ikinciliği var. Çim kum ayırt etmeksizin. Artık ben burada kazanması bekliyorum. Yani şu an rakip olarak görülebilecek tek isim bu koşuda baktığınızda Avenging 2 numaralı safkan. Bir de sürpriz ihtimali Joe Joyce 5 numarada var. Yani bu durumda ben yine de ne olursa olsun bu kilo ihtimalinden ötürü bir alternatif tek olarak düşünüyorum. 1 numara Bob Valdes'i. Avenging 2 numara Muhammed Mirbilgin'le bir ilave olabilir. Ve bir de Joe Joyce 5 numaralı safkan ikinci startında Nevzat Avcı ile bir sürpriz yapabileceğini düşündüğüm safkan konumunda bu koşu için arkadaşlar. Tercih meselesinde böyle bir durum söz konusu. Bir alternatif tek, 2 ve 5 ilave seçeneği. İkinci koşuya geldik. 6'ya çeyrek gala koşulacak. Burası şart 2 dişi 2 yaşlı İngilizler 1200'de çime çıkacaklar. Şimdi arkadaşlar 5 at var. İkisi ekürü koşuyor. Kelebek ve Good Girl ekürü. Zaten bir önceki koşuda neden bankotek demediğimi anlıyorsunuzdur bu koşuya gelince. Çünkü yarış kazanmış olan tek safkan Good Girl 1 numara, derece itibariyle de şu anda rakipsiz gözükmekte. 1 numara Good Girl Kadir Tokaçoğlu ile birlikte bir bankotek olarak değerlendirebiliriz. Kaldı ki ekürisinde Kelebek'te de Bekir Mert Mırık olacak. Bu ekürüden de bir destek alma durumu da var. Bir numara Good Girl bankotek olarak sizlerle paylaşıyoruz. Bir önceki koşuda tek geçmeme nedenimiz, daha doğrusu alternatif tek bırakma sebebimiz Good Girl'ün zaten net bir banko olmasından kaynaklanıyor.
İlk iki ayak birazcık rahat başladı ama bundan sonra geniş kupon tercihlerimiz de olacaktır tabii ki. Küçük geniş kupon ayrımları olacak. Öyle yarışlar gelecek, merak etmeyin. Saat 6.30'da 3. koşu Maiden 2 yaşlı İngilizler 1600'de kuma çıkacaklar. Burada King Akın ve Yakup Ağa Ekürü koşmaktalar. Yine aynı şekilde Burning Heart ile de Candy Glow Ekürü olarak start alıyor. Favori burada King Akın 2 numaradır. İbrahim Sefa Söğüt binecek safkana bir ikinciliği bir üçüncülüğü var. Aslına bakarsanız bu atta kazanmaya yakın bir isim gibi gözükmekte. Ama ve lakin dikkat edilmesi gereken hususlar var. Bunlarda en çok dikkat çeken durum Rocket of Runner 5 numaralı safkan Nevzat Avcı ile birlikte start alıyor. 54 gün evvel ilk startı çim pisti dördüncülüktü. Çıkacağı kumda etkili olmasını bekliyorum. Mendip ve Unaccounted For temsilcisi bir safkan. Yine benzer bir durumda General Quarters temsilcisi olan 25 gün evvel ilk startı kum pistte 5. lig elde eden Enes Bozdağ idaresindeki Money Talks 3 numaraya yine fırsat tanıyacağım. Bu koşuda 2-5-3 sıralamasıyla toplam 3 atlı oyun öneriyorum. Yalnız bu koşuda bir geniş kupon yok. Başka ayaklarda dediğim gibi zaten olacak. Bu şekilde baktığınızda ilk 3 ayağında rahat olduğunu söyleyebiliriz. Yani ilk 2 ayak daha rahat olmakla beraber 3. ayakta yine rahat sayılabilir. Dördüncü koşu saat 7'de 14 handikap 3 yaşlı Araplar 1600'de kuma çıkacaklar ve işte burada artık bir takım cazip ihtimalleri ve haliyle küçük ve geniş kuponun net ayrımı söz konusu olacaktır. İkinci altılı başlangıç ayağında 10 adet safkan start alıyor. Buranın favorisi 1 numara Berra Nur. Onur Atmaca idaresindeki safkan son yarış çimde 6. kalsa dahi son kumunu kazandı. Burada da etkili olabilir. Bu atı tercih edebiliriz. 21 gün evvel koşup kazanan Erhan Aktuğ idaresinde 5 numara Gece Güzeli tercih edilebilecek türde bir safkandır. Nevzat Avcı'nın bineceği şaibesiz 3 numaralı safkanı da yine tercihlerimizi alabiliriz. Ve olası geniş kuponlar için 8 numara Kıvılcım Ateşi 52,5 kiloda aprantisi Sinan Akşın'la birlikte tercih edilebilir. Bir hafta evvel ikinci olan at bir önceki yarışını ise kazanma başarısı sergilemişti. Ve bir de Muhammed Mirbilgin idaresindeki Kral Deniz 4 numaralı safkan yine geniş kuponlarınız için bir tercih olabilir arkadaşlar. Bu koşuda 1, 5, 3 küçük kupon olmakla beraber geniş kuponda 8 ve 4 ilavesi söz konusu olarak yorumladık diyebilirim. 5. koşuya geldik. 15 handikap 3 çıkar İngilizler 1400'de kuma çıkacaklar. Bu koşuda izleyeceğimiz 10 adet safkan bulunuyor. Favori olarak gördüğümüz isim Bekir Mert Mırık idaresindeki safkan 5 numara Cool Power'dır. 18 gün evvel 3. olan at bir önceki yarışını kazanmıştı ve son 3 yarıştır kum pistte gerçekten iyi performanslar veriyor. Şimdi bu atı yazdıktan sonra her ne kadar kilosu yüksek olsa dahi Nevzat Avcı derseki Manchunyan Bedi 3 numarayı bir yazmamız lazım. 18 gün evvelki ikinciliği itibariyle bu koşuda fark yaratabilecek türde bir safkan, mesafedeki etkinliğini de göz önünde bulundurarak söylüyorum.
Takiben 8 numara Alsama Hazin yazılmalı 51,5 kiloda 12 gün evvel 3. ülkede eden bir önceki yarışın ikinci tamamlayan bir safkandır. Ve yine 26 gün evvel kazanan Onur Atmaca ile Bocce 9 numaraya fırsat tanımak lazım ki o da 51,5 kiloda start alacak. Bu atları yazdıktan sonra 5. bir at tercihi yapmak isteyenler artık biraz kendi tuttuğunuz ata yönelmenizde fayda var. Bunun sebebini şöyle izah edeyim. Mesela Esrarengiz 1 numaralı safkan tercih edilebilecek türde bir isimdir. Dışarıda kalan safkanlardan birisi. Ondan sonra yine burada baktığımızda Brave Fire son yarışı 6. olsa dahi yarış hayatı sadece 5 start olan bir safkan. Etkili yarışları var mı? Var. Belki düşünülebilir. Yani benim esas önerim 3 at ya da 4 at şeklinde ama 5. bir at isteyen de varsa yani burada hayır diyemem. Esas önerimizde 5 favori olmakla beraber takiben 3, sonrasında bu yarışta baktığımızda dediğim gibi 8 ve 9 arkadaşlar. Evet, dediğim gibi 5. atta tercihe kalmış. 6. koşu saat 8'de kısa vade 8-4 yukarı Araplar 2000 metre çim pist yarışı 8 adet safkan start alıyor. Favori gördüğümüz isim son yarıştaki etkili performansından ötürü 25 gün evvel kazandığı yarış ve bu mesafedeki 2.13.98 derecesine binaen Kadir Tokaçoğlu ile karizmatik 3 numaralı safkanı favori olarak görmekteyim. Tabi burada bilhassa 6 numara Tunç Siperi ve 4 numara Pıtır yazılmadan oyun yapılması gerçekten çok zor olacaktır. Bu 3 atı bir arada yazmak bu yüzden elzem olarak gözüküyor. Bir geniş kupon tercihine gerek duymadım burada. 3 atın yeterli olmasını bekliyorum. Ama 3 attan aşağıya da düşmek gerçekten çok fazla risk barındırıyor. Bu yüzden burayı 3, 6, 4 şeklinde ya da düz hesap 3, 4, 6 yazıp yani 3 tane atla geçmenizi öneriyoruz. 7. koşu saat 8.30'da 14 handikap dişi 4 yaşlı Araplar 2000'de kuma çıkacaklar. Burada 11 adet safkan var arkadaşlar. Favori gördüğümüz isim bu koşu için 12 gün evvel 4. olan 2 numara Türkan Hanım aprantisi Sinan Akşın'la birlikte ilk tercihim olmuştur. Ardından 40 gün arayla gelen Nevzat Avcı dersi 4 numara Güzel İzmir sizlere tavsiye edeceğim bir safkandır. Takiben 1 numara Benice Gülü Murat Keçeci ile aprantisiyle 9 gün evvel 5. olan bir safkan. Biraz gruptaki tecrübesine güvenerek ben Benice Gülü'nü bu hanede tam bu sırada ilave olarak düşündüm. Yani 2, 4 ardından 1 şeklinde geldik. Geniş kupon için burada Bekir Mert Mırık idaresindeki 8 numara Özgülen Güzel'ini yine ilave edebiliriz. Ve bir de belki 9 numara Kuruçay'a da şans tanıyabiliriz. Bu iki atın bir özelliği var. Çok daha cazip olacaklardır diye düşünüyorum. Tabii bu noktadan sonra artık başka bir ilaveye gerek kalmıyor. 3 at ya da 5 at şeklindeki bir plana gidilmiş oluyor.
Geldim 8. koşuya, saat 9'da şart 4, Yamak 2 Apranti binecek. 3 yukarı İngilizler 1900'de çim pistte çıkacaklar. Bu koşuda start alacak 6 adet safkan bulunuyor. Burası kritik bir ayak çünkü burada bir tek geçeceğiz. İkinci altılı için tek olarak vereceğimiz safkanı bu koşuda belirledik. Genel bir analiz yapmak gerekirse 6 numaralı safkan 112 gün arayla geliyor. Zaten handikap puanı da daha düşük. Kazanma şansı biraz daha az görülebilir. Diğer kalan 5 at arasında bir yarış olması bilhassa bekleniyor diye düşünebiliriz. Burada da son dönem performansları ve genel durumlar biraz belirleyici oldu. Ve ben tercihimi bütün bunları göz önünde bulundurarak yaptım. Ve son noktada getirdiğim kanaat o ki 1 numara Covert Queen Enes Bozdağ idaresinde bir bankotek olmayı hak ediyor. Son yarış 5. olsa dahi daha belki iki yarışında üst üste kazanmış olmasıyla birlikte daha fazla bize garanti gözüken bir at ki son 6 yarışının 5'inde tabela yaptı. Tabela dışı kaldığı tek yarışta da 6. olmuş bir safkan. Bu sebeple bu yarışta bir bankotek olarak değerlendirdim. 9. ve sonuncu koşu saat 9.30'da şart 3, 3 yaşlı İngilizler 2000 metre çim pist yarışı olacak. Burada izleyeceğimiz 11 adet safkan var. Favori olarak gördüğümüz isim bu koşuda 1 numara Murat'ın kızı olmuştur. Berkay Bülbül ile birlikte aprantisiyle bir hafta evvel 6. kalsa dahi bu at son 6 yarışında 3 kez tabela yaptı. 2 ikincilik 1 galibiyet çıkardı bu koştuğu yarışlarda. 151 gün araya rağmen bir Kurtel Ekürüsü safkanın Nevzat Avcı dersi 2 numara Blue Reflection tavsiye edeceğim. Çim'e çıkacak Invincible Sun temsilcisi bir safkandan bahsediyoruz. Çim pistte gitmesini bekliyorum haliyle. Ardından bir Markaveli temsilcisi Bekir Mert Mırık'la Junior Başkan 4 numara. Bir hafta evvel de Çim'de yine ikinci oldu. Üst üste ikinciliğini elde etti. Bu atı önereceğim. 51 handikapına binaen Muhammed Mirbilgin'le 5 numara Runner geniş kuponda muhakkak bulunması gereken türde bir at. Zaten burada aslında çok bir geniş kupon küçük kupon ayrımı da kalmıyor. Biraz son ayak olmasıyla da birlikte bu 4 atı bir arada yazarsanız daha garanti bir oyun olacaktır sizin için diye düşünüyorum. 1, 2, 4, 5 şeklinde bir oyun bu koşuda belirledik. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Diğer video yayında seyredebilirsiniz. Biliyorsunuz Covert Queen'i tek olarak verdik ikinci altılı için. İlk altılıda daha da rahatsınız zaten. Yani hem baktığımızda burada Good Girl'ün banko tek olması ikinci koşuda. İlk yarışta bir Bob Valdes alternatif durum var ama yani Good Girl zaten varken burada ikinci koşuda, yani birinci koşuda tek atar mısınız bilemiyorum. Burada Avenging ve Joe Joyce'u denemek daha avantajlı olabilir. Ankara yayında izleyebilirsiniz. 10 koşu var orada. Orada da 2 altılı var bilginize. İzmir'i 3 tekle kapattık gördüğünüz gibi. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak destek verebilirsiniz diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.